Kıymetli vatandaşlarım, Büyük Birlik Partisi on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlere Cumhur İttifakı çatısı altında kendi adı, kendi amblemi ve kendi adaylarıyla girecek. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, milletvekili seçiminde ise otuz yıllık maziye, ehliyetli, liyakatlı ve tecrübeli kadrolara sahip Büyük Birlik Partimize oy istiyoruz. Kurulduğumuzdan beri ilk defa baraj engeliyle karşı karşıya olmadığımız bu seçimlerde kullanacağınız her oy hem partimizin hem de Cumhur İttifakı'nın hanesine yazılacak, partimize vereceğiniz hiçbir oy boşa gitmeyecektir. Büyük Birlik Partisi olarak ülkemizdeki tüm seçim çevrelerindeki adaylarımız için siz seçmenlerimizin değerli oylarına talibiz. Ülkemiz ve milletimiz için biz varız.